Arkadaşlar selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Evet, doğru yanıtları alır gibiyim. Bugün Bartın'ın küçük bir ilçesi olan Amasra'dayız. Amasra, Bartın'a on beş yirmi kilometre uzaklıkta bulunan küçük bir ilçedir. Karadeniz'in Karadeniz'in kuzeyinde Karadeniz'e kıyısı olan bir ilçedir. Biraz şehrin tarihi hakkında, ilçenin tarihi hakkında bilgi vereyim. İlçe Roma, Roma İmparatorluğu, Bizans İmparatorluğu, Cenevizlilere ev sahipliği yaptıktan sonra bin dört yüz altmış bir yılında Fatih'in denizden ve karadan buraya yaptığı akınlar sonucu Osmanlı Devleti'ne katılmıştır. Fatih Sultan Mehmet buraya Çeşmi Cihan, yani dünyanın göz bebeği demiştir. Peki biz sizinle ne yapacağız? Okul dışı öğrenme etkinlikleri kapsamında Bartın'ın bu küçük Şirin ilçesinde bulunan Amasra Kalesi, Ceneviz Şatosu, Antik Roma Tiyatrosu ve Roma kalıntılarına küçük bir gezi yapacağız. Peki bunları yaparken hangi kazanımları dayandıracağız? Hayat bilgisinin beşinci ünitesi olan ülkemizde hayatın, yaşadığı yerin doğal ve kültürel miraslarını tanır tanıtır. Görsel sanatların, farklı müze, ören yeri, sanat galerisi gibi yerleri tanır tanıtır gibi kazanımlarına dayandıracağız. Gelin hep birlikte bunlara bakalım. Tamam.
Sözler yalan oldu.
İşte Eraycığım, biliyorsun bin dört yüz altmış bir yılında Karadeniz'de son Bizans'ın son kalıntısı olan Trabzon Rum İmparatorluğu alındıktan sonra ne oldu? Karadeniz'de tüm Türk bağlantısı sağlanmış oldu. Ondan önce de Kırım'ın alınması, Eflak Bogdan'ın alınmasıyla ne oldu? Karadeniz bir Türk gölü haline gelmiştir.
Evet, çok doğru.
Evet arkadaşlar, sizinle Fetih Camilerinin en önemli geleneklerinden biri olan Fatih Camisi'ndeyiz. Fatih Camisi dokuzuncu yüzyılda Bizans İmparatorluğu tarafından Bizans İmparatorluğu tarafından yapılan bir kilisedir. Peki nasıl camiye çevrilmiştir? bin dört yüz altmış yılında Amasra'nın fethi sırasında Fatih Sultan Mehmet buraya gelip buranın, burayı bir fetih camisine çevirmiştir. Yani fetih camisi ne demektir? Bir gayrimüslim ülkeden alınan cam, kilisenin sonradan camiye çevrilmesidir. Hatta burada ilginç bir gelenek vardır. Cuma hutbesi sırasında kılıç çekilerek okunur. Peki bu cami okul dışı bir öğrenme ortamı olarak nasıl kullanılabilir? İlkokul öğrencileri, biliyorsunuz bazı kazanımlardan bahsettim size. Bu kazanımların ışığında öğretmenleri ya da Bir rehber eşliğinde bu camiye gelerek bu cami hakkında çeşitli bilgiler edinebilirler. Bu cami hakkında çeşitli bilgiler, yazılmış çeşitli hikayeleri okuyarak bu cami hakkında, buranın kültürü hakkında bilgi sahibi olabilirler. Burası daha çok gezilerek görülecek, görülmesi gereken bir okul dışı öğrenme ortamıdır. Arkadaşlar şimdi de küçük kilisenin önündeyiz. Burası dokuzuncu yüzyılda Bizans döneminde yapılan kilisedir. Kilise bin üç yüzlü yıllarda Cenevizlilerin almasına, Cenevizlilerin Amasra'yı almasına kadar bir Bizans Ortodoks kilisesi iken Cene-, Cenevizliler burayı şatonun şapeli haline çevirmişlerdir. Bildiğiniz gibi bin dört yüz altmış yılında Fatih burayı fethedince bu şapel işlevsiz kaldı. Korunmaya çalışsa da zamanın tahribatına yenik düşen bu kilise şimdilerde ise Amasya Kültür Evi'ne bağlı olarak bir yapı olarak yaşamına devam etmektedir. Evet arkadaşlar, şimdi de Amasra Kalesi'ndeyiz. Amasra Kalesi Romalılar tarafından yapılan bir kaledir. Kale Roma, Bizans, Ceneviz ve Osmanlı'ya ev sahipliği yapmıştır. Ve bu devletler döneminde restore edilmiştir. Kale <laughs> iki bölümden oluşmaktadır. Sormagir Kalesi ve Zindan Kalesi olarak iki bölümden oluşmaktadır. Peki bu kale öğrenme ortamı olarak nasıl kullanılabilir? Genel olarak tarihi özellikleri anlatılarak öğrencilerde bir tarih bilinci oluşmasına, yaşadığı yeri tanımasına ve yaşadığı yerde ondan önce yaşayan milletlerin farkına varmasına yardımcı olabiliriz böylelikle. Gördüğünüz gibi kalenin iç tarafını görüyorsunuz, dıştan görüyorsunuz. Kalemiz genel olarak böyledir. Şimdi de Cenova Şatosu önündeyiz. Cenova Şatosu Bizans döneminde yapılan bir iç kale ve surdur aslında. Burası Cenevizlilerin eline geçtiğinde bir şato haline çevrilmiştir. Günümüzde biraz tahrip edilse de günümüze kadar gelmiştir. Buranın en önemli özelliği göreceğiniz üzere taş bloklarıdır. Taş bloklarıyla kedi geldi önüme, görüyorsunuz. Taş bloklarıyla günümüze kadar gelmiştir. Burası tarihi, tarihi ve kültürel anlamda okul dışı öğrenme ortamı olarak kullanılabilir.
Arkadaşlar merhaba, son durağımızdayız. Bedesten'deyiz. Bedesten yani eski adıyla Roma Eyalet Meclisi milattan sonra ikinci yüzyılda yapıldığında bu adı aldı. Romalılarda eyalet meclisi olarak kullanıldı burası. Daha sonrasında ise işlevi değişti Bedesten olarak. Sonrasında ise kervansarayların gelip konakladığı bir kervansaray olarak kullanıldı burası. Peki buralar okul dışı öğrenme ortamlarında nasıl kullanılabilir? Dediğimiz gibi genel olarak tarihi ve coğrafi özelliklerinden dolayı buralar öğrencilerin geldiği, gördüğü yerler olarak kullanılabilir. Siz buranın manzarasını izlerken ben de bir genel değerlendirme yapayım. Genel olarak bahsettiğim yerler Amasra'nın tarihi ve genel özellikleri hakkında bilgi verir. Bedesten de bunlardan biridir. Bedesten olsun, daha önce gösterdiğimiz Amasra Kalesi olsun, Cenova Şatosu olsun, Fetih Camii olsun, Küçük Kilise olsun. Bunlar onlardan biridir. Yani bu kültürel özelliklerin, kültürün aktardığı, aktarıldığı yerlerdendir. Bunlar öğrencilerde milli bilincin, kültürün kazanılmasına yardımcı olur. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bölgedeki ya ne yapıyorsunuz? Beşinci ünitesiydi bu arada.
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başa.
Sağlamıştır Eflak Bogdan'dan sonra, ondan sonra Karadeniz ne olmuştur?
Ne olmuş? Mavi olmuş.
Hayır Eraycığım, bir Türk gölü haline gelmiştir.
Ne olmuş? Evet, kesinlikle. Haklısın.